Şimdi e, bir başka konu daha var. Zekeriya Beyaz Hoca'dan e, gittik bugün galiba. E, kabir azabı konusunda... Sadece e, Zekeriya Beyaz değil, onu reddeden çok var. Kabir azabı konusu. Evet. evet. O Samsun'da bir tane var, adını unuttum. Mehmet bir şey, İla Samsun İlahiyat'ta. Şimdi döndü diyorlar, inşallah döndüyse bir tekzip yap. Çünkü Kabir Azabı yoktu diye kitap yazdı bu. Oflu bir hoca. İlahiyat'ta, hmm, İla Samsun'da. Hatırladım. 19 Mayıs'ta, evet. E, Samsun İlahiyat'ta. Kabir azabı olmadığına der. ben orada bir konferans Şimdi verdiğimde bir Şimdi çok kısa bir yaptım. sesi var e, Zekeriya Beyaz Hoca'nın. Kendi sesinden aktaralım ki e, siz de ona göre. E, sanki böyle düz mantıkla bakıldığı zaman doğru da e, gözüküyormuş gibi. E zaten dinin mantıktan farkı o işte. Zaten mantığa uyulan din olmaz. Evet. Arkadaşlar e, Zekeriya Beyaz Hoca'nın o sesini bir e, yayına verebilir miyiz? Tabii bu görüş önemli çünkü bu çok ilahiyatçıların görüşü bu. Kabir azabını inkar. Kadın değil. bana telefon açıyor. Yarı ağlamaklı, yaşı da anlaşılan belli bir hı hı. noktaya gelmiş. Hocam kabir azabından çok korkuyorum. Acaba ondan nasıl kurtuluruz? Ne kabir azabı dedim. Epey böyle ağlamaklı anlattı. E. Ne kabir azabı. Neydi? Yok öyle şey. Kabir azabı diye bir şey yoktur. Azap, cennet, cehennem kıyametten sonra. Kıyamette ayet-i kerime öyle, dinin kuralı bu. Hocam zaten bu. yeterince dert yok mu? Hayat evet. kolay değil Ama yani. Bir de bunun üzerinde bunu siz, mu yaşayacağız? Siz bunu efendim vaazlarda anlatırsanız, hmm. dini kitaplarda yazarsanız... ...ve dolayısıyla o kadıncağız bunu dinlerse... ...işte kabire konulduğu an iki tane bilmem zemellahi gibi melek gelecek... ...ellerinde topuzlardan vuracak, bir takım sorular soracak... ...ondan sonra yedi kat yerin zemmine geçirecek Bilmem ne hoca efendinin televizyonda anlattığına göre de... ...şimdi yeni yeni ha her gün anlatıyor bahsediyorsunuz. Evet. evet. Anlattığına göre de Cuma günü ölürse azap yokmuş. Ulan Cumartesi ölenlerin ne, ne suçu var? Hmm. Böyle saçmalık olur, Şimdi, olur mu? Şimdi Cübbeli Ahmet hocadan bahsediyorsunuz. Tamamı siz. bunların asılsızdır. Şimdi araya Dinde gireceğim. Yeri Doğru. Ayşe, araya gireceğim. Doğru. Vatandaşlar. Peki. Cümleyi yarım bırakmayalım. Bunların tamamı yersizdir. Dine aykırıdır. Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı diye bir şey yoktur. Hmm. Yoktur. Bunlar tamamen uydurmadır. Şöyle tamam. bir olay vardır tarihte. Tergip ve terhip için yalan söylenebilir demişler. Yani insanları bir şeye özendirmek, sevaba özendirmek için yalan hadis uydurma, yalan böyle hikaye uydurma. Hmm. Veyahut da e, suçtan, günahtan uzaklaştırmak, ibadeti çok yaptırmak için de yine yalan uydurulup korkutulabilir. Evet. Diyor ki ee, dini kitaplarda yazarsanız diyor. Az daha diyecek ki Kur'an'da yazarsanız böyle şey işte böyle olur ama diyecek. Ama yani, yani, böyle Çünkü bir ayet. Kur'an'a da inkar ediyor. Yok diyor. Kabir azabı bütün ehli sünnet akaid ilmi kelam kitaplarında vardır. E bunun delili nedir? Ehli sünnetin kitabı bunu ayet hadis olmadan kabir azabı İsterseniz İsterseniz cevabı diyemez. bir ara var son bölümde. Ama cevabı kadar bütünlük, ölen kalan olur reklama kadar kabir azabı vardır korksunlara. <laughs> Değerli izleyiciler e, bu sorunun Ayrıntılı cevabını son bölümde sizlerle paylaşacağız. Son aramızı veriyoruz. Değerli izleyiciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile son bölümdeyiz. Kabir azabı konusunda Zekeriya Beyaz Hoca'nın e, kabir azabı yoktur. İfadesini Korkmayın diye milleti rahatlatıyor ama kendi önce. ne yapacak bakalım. Evet, bilmiyorum. Yani... E... Gel sen korkma dedi. Sonra aşağı inince adam <laughs> yukarıdan hoca diyor ki la tegaf telkin veren hoca yukarıdan telkin veriyor la <laughs> tegaf bir ihaneti Rabbiktir. Rabbinin yardımıyla korkma diyor yukarıdan telkin yapıyor. ya zarfı düşünüyor ya bir şey artık. Hoca gidecek yani. Hatta diyor gel de sen korkma diyor yani. Ondan sonra in, indiğiz vakit roller değişir. O zaman da oradan haber verip veremez bize ama Kur'an haber verdi zaten bunu. Kur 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 Yok diyor ama. kesinle yanlıştır. Ayet-i Kerime'den <laughs> e Öztahibü Ennar yoradûne aleha ve ashia Firavun hanedanı hakkında bu ayet-i buyuruyor ki sabah akşam cehenneme Arz edilir yani cehennem onlara gösterilir cehennemde gidecekleri yer çünkü insan öldüğü zaman idama tehadukum bil bu Bukhari hadisidir her ölene e, sabah akşam gideceği yer gösterilir yani kabirde inkânemin elcine femin elcine -cenn. cennet ehline cennette gideceği köşkler saraylar ve inkânemin elinar femin elinar cehennemlikse cehennemde gideceği yerler gösterilir bu sefer her sabah akşam o cennetteki yeri gösterilen kıyamet bir an evvel kopsa diye dua eder. Ama cehennemdeki yeri gösterilen aman kıyamet kopmasa da böyle kalsak kabirde diye. Ne kadar azap çekse bile orayı görünce her sabah akşam bu buhari hadisidir ama ayette de söylüyor. Sabah akşam cehenneme arz edilirler. Cehennem onlara gösterilir. Peki bu cehennem diyor ya ahiretten sonra diyor. Bak peşine. Ve yevmete kıyamet koptuğu gün ise edhilu ale firavne azap. Şimdi firavun halini Hanedanı en şiddetli azaba sokun buyuracağız diyor. Şimdi bak evvelinde ne diyor? Orada sabah akşam, İse sözcüğü var mı? İse tabi yevme, vav, vavlan geliyor. Şimdi diyor ki sabah akşam bunlar cehennemde gidecekleri yer bunlara gösterilerek bu ne demek ne büyük bir azap işkence bu. Cehenneme gideceği yer yan, yanacağı yer gösteriliyor buna sabah akşam. Sonra diyor ki veyevme tek olursa kıyamet koptuğu zaman ise girdirin içeri. Demek ki kıyametten sonra hakiki ateşe girmek var. Ama kıyametin öncesinde de arz var. Arz sunum demektir. Sunum. Bir korku filmi seyrediyorsun, ondan sonra sabah kadar uyuyamıyorsun. Bir işkence bir şey seyretti ediyorsun, üzüntülü bir şey. Ne kadar moralim şekerin çıkıyor, tansiyonun çıkıyor mesela. böyle bir şey yok. Dolayısıyla arz da azaptır. Daha başka türlü azapları da var. Yani kabir azabı çeşidi çok. Onu bıraktık. Bukhari hadisinde diyor ki hadis uydurmaya tergip ve terhip babında evet. hadis uydurmaya cevaz vermişler. Kim cevaz vermiş? Kim uydurmuş? Buhari'de ve Müslim'de olan hadise de uydurma diyorsa bu adam zaten namazın dört rekatı da oradan çıkıyor. Far, sabahın farzı da oradan çıkıyor. Yani hiçbirinin Kur'an'da rekat sayısı tergib da yok ki. Hayır ve terhib diyerek e, yalan uydurmaya cevaz verilmiştir. Diyor. Cevaz verilmişse onu yapan yapmış. Buhari evet. Müslim'lerin şartı şurtu var. Sahih kitap olması için şart koymuş. Ben şu şartlarla bir yani, hadise alıyorum diyor. Yani tergip ve terhip denen kavramlar korkutmak, ümitlendirmek <laughs> maksadıyla ya, zaten yalan söylemek şimdi, yalan söylemek mi? Niye e caiz olsun? Resulullah sellem bu kadar sayı hadisi var zaten tergip ve terhip babında. Sayı ve hasen hadisler var. Yani uydurma ne gerek var? Mesela azabı hakkında her, e, Buhari'de yine var. İstenzi minel beul, idrardan sakının. Fenahimet azab-ı kabir. Kabir azabının toptanı idrar sıçratmaktandır Yani o belki Bukhari'de olmayabilir ama şu Bukhari'de iki mezardan geçerken huzzebani ikisine azap yapılıyor bu iki mezara. Ve çok da büyük bir şey saydığınız günah değil. Kendi hadime hemşi binlemeye biri söz taşırdı. Ve öyle akar e, Öbürü idrardan sakınmazdı. Diyor. Yeşillik kesiyor, ikisinin üzerine koyuyor. Bu yeşillikler kurumadıkça azapları hafifleştirileceğini umarım. Yeşillik zikrettiği için bu Buhari'de var. Ondan sonra diyor, namaz kılan insan o yüzden mi mezarlıklarda yeşil bulundurulması iyidir? Evet. Feydi'aferah min et zaman son salli barik okundu. Felet <laughs> billahi şeyden Allah sığınsın. Sizin biriniz. Bu emir ediyor bunu Dört şeyden. Ve kendi devamlı sığınırdı. Buhari'de var üstünde öyle var. Bir tanesi nedir? Ve adabil kabri. Kabir azabından sana sığınırım. Hayatı boyunca kıldığı namazların sonunda Hatta zahiri mezhebine göre bu daha zahiri vaciptir diyor bunu söyleme. Çünkü ona zahiri mezhebi o da büyük bir alimdir. Her emri vücuba alır o. Ama hadis çok sahih. Kabir azabından Allah'a sığının diyor. Yani her namazın sonunda selam vermeden önce özellikle farz namazlar. Kendisi hayatı boyunca sığınmış. Sallallahu aleyhi. Hayatı boyunca sığınmış. O olmayan bir şeyden mi sığınmış? E Resulullah mı uydurdu bunu sallallahu aleyhi ve sellem? Milleti korkutmak için başkaları mı uydurdu? Böyle şey olur mu? Bu hadisler hepsi sahiptir. Yani millete şunu diyelim. Namazımız, orucumuz, bütün İslamiyet adına yaptığımız her şeyi aldığımız kaynaklar. Bukhari Müslim gibi en sahi kaynaklarda bu var. Hem de tevatür derecesinde var. Sırf kabir azabı hakkında bu ciltler dolusu delil çıkarılabilir. İmam Kurtubi'nin bir eseri de var bu ahiret ahvali hakkında özel bablar var burada. Ee, İmam Suyuti'nin yine bir eseri var. şerh bir Sudur, Behaval, Kubur diye. Bütün bu eserlerde sırf bu konuların rivayetleri var. Ama ne rivayetler ne rivayetler. Hadislerden, ulemadan nakiller var. Dolayısıyla kabir azabı haktır. Efendim e, inkar eden birçok hadisi inkar etmiş olur. Ve ahirette durumunu ne olur bilmiyorum tevbe etmesi lazım. Bu itikat meselesidir ama bu az kalır bunların diğer inkar ettiklerinin yanında. Bu tesettürü de inkar ediyor. Baş de lazım değil diyor. Ayet olan konuyu inkar ediyor. Yakasını gerdanlığını taksın örtün, çalınmasın diye diyor. Yani Allah'ın ayetini çeviriyor bu adamlar. Yani buna hadis okusan durur mu bunlar? Durmaz. Ama biz halkımızı korkutmuyoruz. Ha cuma günü ölen diyor. Cumartesi ölenin ne günahı var? Ya ha. ne alakası var? Memmati evvel cumartesi şehidi. Allah bazı günlere bazı mekanlara fazilet vermiştir. Kadir gecesi gibi. Ramazan ayı gibi. Cuma günü ölen şehit ölür diye bir hadis-i şerif vardır. Bu bir fazail babındandır. Ha bu ne demek? Ehilse vasfı tutuyorsa demektir. Üstüne bir ikramiye vardır buna. Üstüne bir ikramiye. Ha imanı varsa, el üstüne titik adındaysa, namazı orucu varsa, kul hakkı yoksa bu gibi vazifeleri yapan bir Müslüman, aynı seviyede Müslüman bu cumartesi öldü, bu cuma öldü. Cuma ölene de bir artı şehitlik ikramiyesi var. Cuma ölen kabir azabından korunur veyahut da kabir münker nekir sualinden. Bu münker nekir suali hiç olmaz değil ki. Cuma gününün hürmetine bekliyorlar. Gün bitti mi başlıyor sual. Bu o demektir. Onun başını sonunu dinlemeden konuşuyor. Sual o gün yapılmaz. Yani o gün sual kaldırılır. Azap kaldırılır. Bu yeniliklik tahvif tabiridir. Yoksa azabı kaldırılma ansına değil. Ama azap zaten adam azabı hak etmiyorsa cumartesi de ölse ona azap yok. Evet. Ne gülülü, sölsün.